Genç lord bir papatya daha kopararak, "Gülmek, dostluk için hiç de kötü bir başlangıç sayılmaz. Dostluğu sona erdirme yollarınınsa en iyisidir," dedi. Hallward başını sallayarak, "Harry, sen dostluğun ne demek olduğunu anlamıyorsun," dedi. "Ne de düşmanlığın anlamını biliyorsun. Herkesi seversin sen. Yani herkese karşı kayıtsızsın demeye geliyor bu." Lord Henry, "Ne korkunç haksızlık ediyorsun bana," diyerek şapkasını arkaya doğru itti. Yaz semasının firuze kubbesi üzerinde çözülmüş parlak ibrişim yumakları gibi uçuşan bulutlara baktı. Evet, korkunç haksızlık ediyorsun bana. Aslında insanları birbirinden ayırırım ben. Arkadaşlarımı güzellikleri için seçerim. Tanışlarımı karakterlerinin sağlamlığı için. Düşmanlarımı da parlak zekaları yüzünden. Kişi düşmanını seçerken neden de dikkatli olsa azdır. Benim bir tane bile aptal düşmanım yoktur. Tüm düşmanlarımın zihinsel melekeleri güçlüdür. Bu yüzden de benim değerimi bilirler. Çok mu kibirli buluyorsun beni? Evet, oldukça kibirli sayılırım. Bana kalırsa da öyle Harry. Ama sınıflandırmana göre ben yalnızca bir tanışım senin gözünde. Çok sevgili dostum Basil. Bir tanıştan çok ötedesin sen. Ama arkadaştan da çok beride. Bir tür kardeş miyim acaba? Of, kardeş deme bana. Kardeş denen şeyden hiç haz etmem ben. Ağabeyim ölmek bilmiyor. Küçük kardeşlerim de ölmek dışında bir şey bilmiyorlar sanki. Basil Hallward, "Harry," diyerek kaşlarını çattı. Dostum, şaka yapıyorum. Gene de akrabalarımdan nefret etmemek elimde değil. Kendimizdeki kusurları başkalarında görmeye hiçbirimiz dayanamayız da ondan olsa gerek. İngiliz demokrasisinin yüksek sınıflarının kötü yönleri. Dedikleri şeylere diş bilemesini ben çok iyi anlıyorum. Halk kitleleri ayyaşlık, aptallık, ahlaksızlık yalnızca onlara özgü olsun istiyor. Bizlerden biri kendini rezil etti mi onların özel mülküne tecavüz edilmiş gibi oluyorlar. Zavallı Southwark'çık. Kendini boşanma mahkemesinde bulunca halkın gösterdiği öfke harikaydı doğrusu. Oysa proletarya sınıfının onda birinin bile kusursuz yaşam sürdüğünü sanmıyorum. Harry, söylediklerinin bir tek sözcüğünü bile inanmıyorum. Dahası senin de inanmadığından eminim. Lord Henry sivri, kestane renkli sakalını sıvazlıyor. Püsküllü abanoz bastonuyla ayağındaki rugan pabuçlara vurup duruyordu. Nasıl da tipik İngilizsin Basil. İkinci kez aynı görüşü belirtiyorsun. Kişi gerçek bir İngiltere bir fikir yürüttüğü zaman, ki zaten tehlikeli iştir ya.
Fikrinin doğru mu yanlış olduğunu düşünmeyi aklından bile geçirmez. Önemli saydığı tek şey bu fikre kendinin inanıp inanmadığıdır. Şimdi bir fikrin değeriyle bunu ileri süren kişinin içtenliği arasında hiçbir bağlantı yoktur. Doğrusunu istersen büyük bir olasılıkla kişi ne kadar içtenlikten uzaksa ileri sürdüğü fikirde o oranda saf bir zihinsel değer taşıyacaktır. Çünkü o kişinin ihtiyaçlarının, arzularının ve de ön yargılarının rengini kapmamış olacaktır. Ne var ki seninle siyaset, toplum bilim ya da metafizik tartışmaya niyetim yok benim. Ben insanları ilkelerden daha çok severim. Bana şu Bay Dorian Gray'i biraz daha anlatsana. Sık sık görüşüyor musunuz? Her gün. Onu her gün görmesem mutlu olamam ki. Onsuz edemiyorum artık. Olağan dışı bir şey bu doğrusu. Ben seni sanatın dışında hiçbir şeyi umursamaz sanırdım. Ressam, benim için sanatımın tümü o demek artık, diye ciddiyetle yanıt verdi. Harry, kimi zaman düşünüyorum da, dünya tarihinde en önemli sayılabilecek topu topu iki dönem var bence. Birincisi yeni bir sanat ortamının belirmesi, ikincisi de gene sanat için yeni bir kişiliğin ortaya çıkması. Yağlı boyanın icadı Venedik ressamları için, Antonius'un çehresi geç dönem Yunan heykeltıraşları için ne demek olduysa, Dorian Gray'in yüzü de benim için bir gün o önemi taşıyacak. Ondan esinlenerek yalnızca resim çiziyor, boyuyor değilim. Bunları yapıyorum elbette. Gene de o benim gözümde bir modelden çok öte bir anlam taşıyor. Ondan esinlenerek yaptığım resimlerden hoşnut değilim. Onun güzelliğini sanat ortaya koyamaz falan diyecek değilim sana. Sanatın ifade edemeyeceği hiçbir şey yoktur. Dorian Gray'i tanıdığımdan bu yana yaptığım çalışmaların da iyi ürünler olduğunu biliyorum. Şimdiye dek verdiğim ürünlerin en iyileri. Gene de ne tuhaf. Bilmem anlayacak mısın beni? Onun kişiliği sayesinde sanatta yepyeni bir tarzın varlığını seziyorum sanki. Yepyeni bir tarz. Her şeyi bambaşka görüyorum. Bambaşka algılıyorum artık. Şimdilerde yaşamı eskiden bilmediğim, göremediğim yepyeni bir formda yaratabilir oldum. Düşününce günlerinde bir form hayali... Kim söylemiş bunu? Anımsayamıyorum ama Dorian Gray benim gözümde bu işte. Bu çocuğun salt gözle görünen varlığı. Aslında yaşı yirminin üstünde. Ama ben onu hep çocuk olarak görüyorum. Evet, salt gözle görünen varlığı bile. Of, bilmem kavrayabiliyor musun bütün bunların taşıdığı anlamı? Kendi de bilmeden bu çocuk yepyeni bir sanat ekolünün çizgilerini tanımlıyor sanki. Romantik ekolün tüm ateşiyle antik Yunan ekolünün tüm kusursuzluğunu birleştirecek bir okul. Bedenle ruhun uyumu. Nasıl da önemlidir bu. Biz, beyinsizliğimiz yüzünden bunları birbirinden ayırmış, kaba bir gerçeklik icat etmişiz.
Bomboş bir idealcilik. Ah Harry, Dorian Gray'in benim gözümde neyi simgelediğini bir anlayabilsen. Hani bir peyzajım vardı. Agnew dünya kadar para verdiydi de elimden çıkarmadıydım. En iyi eserlerimden biridir o. Peki neden dersin? Çünkü o resmi yaparken Dorian Gray yanı başımda oturuyordu. Ondan bana elle tutulmaz bir etki geçiyor olsa gerek ki ömrümde ilk olarak karşımdaki sıradan ormanlıkta hep aramış, hiç yakalayamamış olduğum büyüyü bulmuştum. Basil, duyulmadık bir şey bu. Dorian Gray'i mutlaka görmem gerek. Hallward ayağa kalkarak bahçede ileri geri gezinmeye başladı. Biraz sonra gene geri geldi. Harry, dedi. Dorian Gray benim için yalnızca beni yaratıcılığa iten bir güdü. Ben onda her şeyi buluyorum. Sen hiçbir şey bulmayabilirsin. Onun yapıtlarında en çok var olduğu zamanla da imgesinin görülmediği zamanlar. Dedim ya, yepyeni bir tarzın sezgisi o. Ben bir takım çizgilerin yuvarlanışında buluyorum onu. Kimi renklerin güzelliğinde, anlatılmaz inceliğinde. Hepsi bu. Lord Henry, öyleyse onun portresini neden sergilemiyorsun, diye sordu. Şu duyduğum tuhaf sanatsal putperestliğin bir ifadesini hiç niyetim olmadığı halde o portreye yansıtmışım da ondan. Bu duygulardan ona hiç söz etmedim doğallıkla. Dorian Gray'in bundan haberi yok, olmayacak da. Gel gelelim başkaları bunu sezebilir. Benim de ruhumu onların o sığ, meraklı gözlerinin önünde sergilemeye hiç niyetim yok. Yüreğimi onların mikroskopların altına asla sermeyeceğim. Portrede benim özbenliğimden çok şey var Harry. Gereğinden çok. Şairler senin kadar kılı kırk yarmazlar. Tutkunun yayınlamak için işe yarar bir şey olduğunu bilirler. Şimdilerde yanık bir yürek sayısız baskılar yapabiliyor. Ressam, ben de onların bu yönünden tiksiniyorum diye bağırdı. Sanatçı dediğin güzel şeyler yaratmalı. Ama bunlara kendi özel yaşamından hiçbir şey katmamalı. Öyle bir çağda yaşıyoruz ki herkes sanata bir tür yaz- öz yaşam öyküsü gözüyle bakıyor. Soyut güzellik duygusunu yitirmişiz. Günün birinde bunun ne olduğunu bütün dünyaya göstereceğim ben. İşte bu nedenledir ki dünya benim yaptığım Dorian Gray portresini asla göremeyecek. Bence tutumun yanlış. Basil, gene de seninle tartışacak değilim. Entelektüel yoldan çıkanlar durdurak bilmeksizin tartışır bana sorarsan. Söyle bana, Dorian Gray sana çok bağlı mı? Ressam bir süre düşündü. Bir duralamadan sonra benden hoşlanıyor diye karşılık verdi. Biliyorum, hoşlanıyor benden. Tabii ben de onu müthiş pohpohluyorum ya. Sonradan pişman olacağımı kesin bildiğim bir sürü şeyi ona söylemekten garip bir zevk alıyorum. Genellikle bana karşı çok tatlı, çok sevimli davranıyor.
Stüdyoda oturup bin bir konudan konuşuyoruz. Gelgelelim arada korkunç düşüncesizlikler ediyor. Bana acı vermekten gerçek bir kıvanç duyuyor sanki. Harry, o zaman da bana öyle geliyor ki ruhumun tümünü yakasına takacak bir çiçek yerine koyan birine vermişim. Kibrini okşayacak bir süs yerine koyuyor benim ruhumu. Bir yaz gününde kullanıp atılacak bir süs. Lord Henry, yaz günleri uzun sürer Basil, diye mırıldandı. Belki de sen ondan önce bıkarsın. Hüzün verici bir düşünce, evet. Ne var ki deha hiç kuşkusuz güzellikten daha uzun ömürlüdür. Hepimizin kendimizi aşırı derecede eğitmek uğruna bunca zahmete katlanmamız da bundandır ya. Şu çılgın, kıran kırana yaşam savaşında hepimiz dayanıklı bir şeylere sahip olmak isteriz. Bu yüzden de yaşam kavgasındaki yerimizden olmamak için kafamızı süprüntülerle, olgularla doldururuz. Eksiksiz bilgi sahibi adam. Çağdaş ideal işte budur. Eksiksiz bilgi sahibi adamın zihni ise ürkütücü bir şeydir. Elden düşürme züccaciye satan bir dükkan gibi. Baştan aşağı toz ve eciş bücüş nesneler, canavarlar. Her şey gerçek değerinin üstünde fiyat konmuş. Evet, bana öyle geliyor ki ilkin sen usanacaksın. Günlerden bir gün dostuna bakacaksın. Çizgileri gözüne az buçuk ayarsız gözükecek ya da renginin tonunu beğenmeyeceksin. Ya da böyle bir şey işte. İçten içe onu acı acı kınayacaksın. Onun sana karşı çok kötü davranmış olduğunu düşüneceksin. Kapına bir daha geldiğinde tümden soğuk, ilgisiz davranacaksın ona. Çok yazık olacak doğrusu. Çünkü bu seni değiştirecek. Senin bana anlattığın eni konu romantik bir öykü, bir sanat romantizmi diyebiliriz. Böyle romantik bir öykü yaşamanın en kötü yanı şudur ki, bittiği zaman kişiyi romantiklikten tümüyle uzaklaştırır. Harry, böyle konuşmasana. Var olduğum sürece Dorian Gray'in etkisi bana egemen olacak. Benim hissettiklerimi sen hissedemezsin ki. Sen durmadan değişen birisin. Ah sevgili Basil, işte tam bu nedenle hissedebilirim ya bunları. Aşkta sadık olanlar aşkın yalnızca uçları yönlerini bilirler. Aşkın trajedilerini bilenlerse vefasızlardır. Lord Henry zarif, gümüş bir çakmakla yaktığı sigarasını kendisini bilen ve kendini beğenmiş bir edayla tüttürmeye başladı. Sanki bir tek tümceyle dünyayı özetleyivermiş sanırdınız. Duvar sarmaşığının cilalı yapraklarının arasında cıvıldaşan serçelerin hışırtısı vardı. Ve mavi renkli bulut gölgeleri çimenlerin üzerinden kırlangıçlar gibi uçup gidiyorlardı. Ne güzeldi şu bahçede olmak. Başkalarının duyguları da nasıl zevkliydi. İnsanların duygularını düşüncelerinden çok daha zevkli buluyordu Lord Henry. Kişinin kendi ruhu ve dostlarının duyguları. Hayatta insanı saran konular bunlardı işte. Lord Henry, Basil Hallward'ın yanında böyle uzun oyalanmak sayesinde atlatmış olduğu can sıkıcı yemek davetini gizlice gülümseyerek düşündü.
Halasının davetine gitmiş olsaydı yüzde yüz Lord Goodbody ile karşılaşacak, tüm konuşma yoksulların beslenmesi ve örnek konut yapımının gerekliliği üstüne kurulacaktı. Her sınıf kendi yaşamları açısından bir zorunluluk olmayan erdemlerin önemi üstüne atıp tutacaktı. Zenginler tutumluluğun değerinden dem vuracak, tembeller emeğin yüceliğini övüp göklere çıkaracaklardı. Çok tatlı olmuştu bunlardan kaçabilmek. Lord Henry halasını düşündüğü sırada aklına bir şey gelmiş gibi oldu. Ressama dönerek, "Şu anda aklıma geldi," dedi. "Nedir aklına gelen Harry?" Dorian Gray'in adını nerede duymuş olduğum. Hallward yüzünü belli belirsiz asarak, "Nerede?" diye sordu. Basil, kızma öyle. Halam Lady Agatha'dan duymuştum. Halam bana harika bir genç adam keşfettiğini, bu gencin ona East End'de yardım edeceğini, adının da Dorian Gray olduğunu söylemişti. Şunu da belirtmek zorundayım ki halam bu çocuğun yakışıklı olduğunu hiç değinmedi. Kadınlar güzellikten anlamaz zaten. Daha doğrusu namuslu kadınlar anlamaz. Halam bana bu gencin çok ciddi, dürüst, iyi huylu olduğunu söyledi. Benim de gözümün önünde o saat, yağlı saçlı, gözlüklü, feci çilli bir tip belirdi. Kocaman ayaklarıyla sağda solda dolanıp duran biri. Bu gencin senin anlattığın kişi olduğunu bilseydim keşke. Bilmediğine çok sevindim Harry. Neden? Senin onu tanımanı istemiyorum da ondan. Benim onu tanımamı istemiyorsun ha? İstemiyorum. Bay Dorian Gray stüdyolar efendim. Erkek uşak bahçede belirmişti. Lord Henry gülerek, "Şimdi artık beni tanıştırmak zorundasın," dedi. Ressam güneşte durmuş gözlerini kırpıştıran uşağına baktı. Parker, lütfen Bay Gray'e söyle beklesin. Birkaç dakika içinde geliyorum. Adam eğildi. Sonra eve doğru yürüdü. O zaman ressam Lord Henry'e baktı. Dorian Gray benim en kıymetli dostumdur dedi. Sade, güzel bir kişiliği var. Halen onu çok doğru tanımamış. Bozma onun saflığını. Onu etkilemeye kalkışma. Etkin kötü olacaktır. Dünya geniş. İçinde bir sürü harika insan var. Benim sanatıma kendince bir tutam çekicilik katan tek kişiyi elimden alma Harry. Sanatçı olarak yaşamım Dorian Gray'e bağlı. Unutma, sana güveniyorum Harry. Ağır ağır konuşuyordu. Sözcükleri iradesi dışında bir güç ondan çekip koparır gibiydi. Lord Henry, "Neler saçmalıyorsun?" diye gülümsedi ve Basil Hallward'ı kolundan tutarak sürüklercesine eve götürdü.